Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda size fırın gerektirmeyen cheesecake yapmayı göstereceğim. Tabanı için üçlü paketlerde olan Eti Burçak bisküvimiz, altmış gram tereyağımız, bir çay bardağı kadar da sütümüz var. Kreması için labne peyniri üç yüz gram, sıvı krema, vanilya, bir su bardağı şeker, iki tane yumurta, üç yemek kaşığı nişastamız var. Öncelikle eti burçaklarımızı rondodan geçirip ufalayacağım. Tereyağını eritip süt ile karıştıracağım. Tabanımızı hazırlayacağız. Bisküvilerimi rondodan geçirdim. Böyle bir kelepçeli kalıba altını yağlı kağıt yerleştirip hazırladım. Onun içine yer koyacağım tabanımı. Yağımı ekliyorum. Karıştıracağız. Sütünü aldığı kadarını ekleyeceğiz. Bir çay bardağı yeterli olacaktır. İyice karıştırıp sütü, tereyağı yedireceğiz. Karışımımız hazır. Kalıba dökelim. İyice bastırarak tabana yerleştireceğiz. Tabanımız hazır. Dolaba koyacağım şimdi. Kremamızı hazırlayana kadar dolapta dinlenmeye bırakacağım. Kremamız için şekerimizi ve yumurtamızı benmari usulü sıcak suyun içine daha küçük bir tencere koyup benmari usulü çırpıp Köpük köpük olana kadar şeker ve yumurtamızı çırpacağız. Şeker iyice eriyene, köpük köpük olana kadar sıcak suyun üstünde çırpıyoruz. Yumurta ve şekerimiz eridi. Hazır durumda. Bunu alacağım sudan. Ocağımızın altını kısalım. Ocağa tekrar koyuyorum. İçine kremamızı, kremamızı ekliyorum. Vanilyamızı, diğer malzemelerimizi ekleyip çırpıp tekrar çırpıp pişirmeye devam edeceğim. Labnemizi ekliyoruz. Labnemizde suyu, suyunu süzerek yaparsak iyi olur. Suyu benimkinin dibinde kaldı. Ve üç yemek kaşığı nişastamızı ekleyip pişireceğiz çırparak. Koyulaşana kadar kremamızı pişireceğiz. Kremamız koyulaşıp muhallebi olana kadar karıştırarak pişirmeye devam edeceğiz.
Kremamız kıvamı oldu. Koyulaştı. Şimdi buzdolabındaki tabanımızı çıkarıp üzerine dökeceğiz. Kremamızı tabanımıza dökeceğiz. Eşit bir şekilde kremamızı tabanımızın her yerine yayıyoruz. Kremam hazır. Kremamın üstüne bir streç film geçirip buzdolabına koyacağım. Üzeri içinse vişne suyuyla nişasta, şeker karışımı hazırlayıp üzerine dökeceğiz. Vişne sosum için üç küçük paket vişne suyu, dört yemek kaşığı nişasta, beş yemek kaşığı da şeker kullanacağım. Vişne suyumu tencereye koydum. Şekerimi, nişastamı ekliyorum. İyice karıştıracağız. Koyulaşana kadar pişireceğiz. Vişneli sosumuz kıvamı oldu. Üzerine dökmeye hazır. Ocaktan alıp bir iki dakika bekletip kremamızın üstüne dökeceğiz.
Her yerine gelecek şekilde döktük. Birkaç saat dolapta bekleteceğiz.